Çokluk yeterli midir? Gereklidir ama yeterli değildir. Eğer bir kavramın hacmini büyütürken içini boşaltırsan ne olur? Olacağı şudur. Sayısını abartır, şişirir, değersizleştirirsin. Buna niteliksiz büyüme, şişme diyoruz. Misal enflasyon böyle bir şeydir. Fiyatlar şişmiştir ama cebindeki para yetersizleşmiştir. Eğitimden örnek. Günümüz mühendislik fakültelerindeki profesörün itibarı bin dokuz yüz yetmişlerdeki endüstri meslek lisesi öğretmeninin itibarından düşüktür. Bugün iktisadi ve ticari bilimler fakültelerinde görev yapan öğretim üyesi sayısı ülkedeki liselerde görevli öğretmen sayısından hayli fazladır. İlahiyat Fakültesindeki öğretim üyesi sayısı bin dokuz yüz yetmişler İmam Hatip liselerindeki öğretmenlerden fazla. Sayılar dolu dizgin artmış ancak kalite yaya kalmıştır. Zira verilen eğitimin kalitesinin ölçüm değerleri nicelik rakamlarından ayrı düşmüştür. Okullarımızı diploma fabrikasına dönüştürdük ama beceri kazandırma geride kaldı. Bize düşen niceliği değil niteliği artırmaktır. Nicelik dolu dizgin fakat nitelik yaya. Ortalık çokluktan geçilmiyor. Niceliği övelim fakat niteliği de bilelim. iki yüz on bir üniversitede yüz binlerce diploma üretiyoruz. Ancak beceri ve bilim üretenimiz ne kadar? Liyakatı arayıp soranımız kaldı mı?